çiçekler açar. İzmir'in dağlarında da çiçekler açar. Altın güneş ortası mala çakar. Altın güneş ortası mala çakar. Bozulmuş düşmanlar geldi bir açar. Bozulmuş düşmanlar Paşa Yaşa Mustafa, Mustafa Kemal Paşa Yaşa Adın yazı zaten İzmir'in dağlarında oturdum kaldım İzmir'in dağlarında, dağlarında, dağlarında oturdum kaldım Şehit olanları deftere yazdım Şehit olanları deftere yazdım eksi çocukları varım bastım. eksil çocukları varım bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak bize taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, altın yazılacak bize taşa.